Bu bitkimizin adı diken böreği. Biz buna diken böreği diyoruz. Böyle kafasını kopartmamız lazım. Kopmayabilir. Kopardıktan sonra elimle tutuyorum. Herhangi bir düz zemin üzerinde şurada tüylü bir yapısı var. Buradan tutup da şurayı şöyle bıçak yardımıyla kesmemiz lazım. Şu şekilde. Bıçağı böyle yan tutarsanız zaten bıçak hemen ucu gideceği yeri bulur. Sonrasında altında böyle bir kısım kalacak. Biraz enginarı anımsatır o yönüyle. Şu şekilde. Tabii elimizi kesmemeye özen göstermemiz lazım. Şimdi altını aldıktan sonra kenarlarında dikenler var. Bu şekilde alıyoruz. Sonra üzerine tüylü bir yapı var. Hemen çıkar zaten. Bunu eskiden beri yörüklerde, çobanların özellikle dağda gezerken sürekli soyu verip tükettikleri bir şey. Bu şekilde yemeğe hazır. Afiyet olsun.